yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört Salı, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Tahminlerimize geçmeden önce bir Haziran'dan itibaren birim fiyatlarına yüzde yirmi beş zam uygulanacağını belirtelim. yüzde yüz zamdan sonra çok yakın bir zamanda yüzde yirmi beş zammın fazla olduğunu düşünüyoruz. Yarışseveri soğutacak olan bu zam bizi de çok üzdü. Pek zannetmesek de umarız geri adım atılır diyelim. Bugün dokuz koşulu Ankara programında sadece ikinci altılı ganyan tahminlerimiz olacak. Ankara ve Kocaeli programlarındaki tüm koşu yorumları, yazılı olarak WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Bu arada Ankara'da pazartesi günü yağış olacak. Salı günü yağış yok fakat pistte çok yağmur düşerse yarış günü değişiklik olabilir. Yarış günü yağış beklentisi olmadığı için biz çim piste göre yorumlarımızı yapacağız. Pist çok ağır olur ve değişiklik olursa, şablon değişikliği yapıp WhatsApp üyelerine yeni şablonları göndereceğiz. Şimdi Ankara'da çim piste göre Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. İkinci altılı Ganyan'ın ilk ayağında zorlu gözüken bir satış koşusu var. Açıkçası bariz ön plana çıkan atlar olmasa, çok fazla at yazmamız gerekebilirdi. Fakat bazı yarış içi şartlardan dolayı öne çıkan bir isim var. Dileyenler ikinci altılıya banko ile başlayabilir. Riske girmek istemeyenler için de bir rakip önerimiz olacaktır. Bir numaralı Altınender, kazandığı çim pist yarışında starttan iyi çıkmış ve sert teşviklerle hemen liderliği alabilmişti. Çıktığı gibi bitirdiği yarıştan sonra İstanbul'a gitti. İstanbul'daki yarışında ise aynı teşviği uyguladı fakat daha süratli rakipleri olunca liderliği alamadı. O yarışını kesinlikle ölçü almayalım. Bu at temposunu kurabildiğinde tehlikeli oluyor. Bugünkü rakiplerini incelediğimizde, Altınender'den başka süratli bir at göremedik. Dolayısıyla liderliği almasına engel olabilecek bir isim yok. Çok süratli bir tempoda olmayacağı için, bin altı yüzde çıktığı gibi bitirebilir. Ayrıca bu atın bin altı yüz metre çim pistteki yarışında aynı stilde koşup, fotoya yakın Azimli isimli rakibine avlandığını da belirtelim. Yani temposunu kurabildiğinde bu gruptan çok daha sert rakiplere kafa tutabiliyor. Biz bu sebeple bir numaralı Altınender'in banko yazılabileceğini düşünüyoruz.
Yarışın gidişatını değiştirebilecek bir isim çıkarsa diye düşünüp riske girmek istemeyenlere, sadece iki numaralı Çağlar Tay'ı önerebiliriz. Bu safkanın iyi koşup ikinci kaldığı yarışları çok izledik. Fakat idman pistinde çok iyi gözüküyor. Eğer Altınender için farklı senaryolar gelişirse, Çağlar Tay bu yarışı kazanabilir. bir numaralı Altınender küçük ve orta seviyeli kuponlar için banko adayımızdır. Risk istemeyen geniş kuponlar iki numaralı Çağlar Tay'ı ekleyebilirler. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Beşinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. Önde liderliği isteyebilecek birçok isim var. Kulvar avantajları olan Nike ve Del Carmen ikilisi iyi çıkıp öne erken düşecektir. Matilda'nın mutlaka liderliğe hamle yapmasını bekliyoruz. Dış kulvarlardan doldurarak gelecek olan Private Express ve Luck Lexi de temponun artmasına katkıda bulunacaklardır. Biz idman görüntüleri ve son haftalardaki form durumlarına göre şanslı gördüğümüz beş ismi ön plana çıkardık. dört numaralı Europower, üç numaralı Katniss, yedi numaralı Nicobar, iki numaralı Matilda ve bir numaralı Del Carmen'i ayrımsız şekilde tüm kuponlara yazalım. Yarış günü farklı duyumlar alırsak bu koşuya ekleme yapabiliriz. Bugün için oluşan rakamsal sıralamamız dört, üç, yedi, iki, bir şeklinde oldu. Altıncı koşu. Bu koşuda yarış biraz süratli başlayabilir. Normal şartlarda liderliği alacak isim beş numaralı Lady Sephora olacaktır. Son yarışında banko önerdiğimiz yedi numaralı Jean Bold, bugün de öne erken gelip liderliğe hamle yapabilir. üç numaralı Sönmez Bey'in de ağır tempoda öne erken geldiği yarışlar var. Yani çok aşırı bir sürat olmayacak fakat hafif bir sürat olabilir. dört numaralı Rax Star ve altı numaralı Azmin Zaferi, bu tempolarda bu mesafede çok iyi koşan isimler. Bugün de lehine şartlarda üst sıralarda mutlaka isimlerini duyuracaklardır. Fakat biz öndeki tempoyu belirleyecek olan beş numaralı Lady Sephora ve yedi numaralı Jean Bold'u da ihmal etmeyelim. Lady Sephora Ankara çim pistinde uzun mesafede çok dirençli yarışlar sergileyebiliyor. Jean Bold'un derecesiz bir yarışı olmadığını ve bu şartlarda her zaman istikrarlı koştuğunu da belirttik. Yani ikisi de bugün üst sıralarda kalmak adına güzel bir mücadele örneği sergileyecektir. Bu dört isimle muhtemelen bu koşuyu geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız dört, altı, beş, yedi şeklinde oldu.
yedinci koşu. Bu koşuda çim pistte çok farklı koşan bir numaralı Katıoğlu koşacak. Pazar günü İstanbul'da start alan Katı zamanı hakkında yorum yaparken, Katıoğlu'ndan bahsetmiş ve ondan daha iyi bir at olacağını belirtmiştik. yüzde altmış beş A G F oranını alan günün ağır favorisiydi. Fakat starttan kötü çıktı ve rakiplerinin dışında kalarak biraz fazla efor sarf etti. İyi çıkış yapmasa bile grubun içerisinde yer tutabilseydi çok rahat kazanabilecekti. Tabi bunu çoğu yarışsever göremiyor. Sonuç odaklı bakışlar, hangi atın neden yarış kaybettiğini anlayamazlar. Bugün bir numaralı Katıoğlu'nun yine sevdiği çim pistte kazanabileceği bir grupta yarıştığını belirtelim. Normal şartlarda banko yazılabilir durumda fakat, grupta gidişat avantajı olan bir isim var. Bu isim altı numaralı Köçek'tir. altı ay aradan sonra yarış gören Köçek, sevdiği pist ve şartlarda yarışacak. Ayrıca Katıoğlu'na göre ciddi bir kilo avantajı da var. Yarışta Köçek'ten başka ısrarla liderliği alabilecek bir isim yok. Kılınç Bey belki öne erken gelir fakat Köçek'ten liderliği alacağını düşünmüyoruz. Bu mesafede ağır tempoda liderliği alıp düzlüğü de ortalayarak çıkarsa, kilo avantajı ile Katıoğlu gelmeden işi bitirebilir. Biz bu koşuyu bir ve altı sıralaması ile geçeceğiz. sekizinci koşu. Dişilere mahsus bu mücadelede sizlere iki isim önereceğiz. Aslında tamamı yarış kazanmış kısraklar arasında riske girmemek gerekir. Çünkü koştukça farklılaşan yapıya sahipler. Belki yazmadığımız isimlerden biri çok farklı koşup kazanabilir. Fakat biz belkilere dayalı tutmadığımız her zaman yazamayız. dört numaralı Benim Sultanım, süratli kısrakların olduğu bir grupta start almıştı. Buna rağmen teşviklerle hemen öne gelip liderliği aldı ve çıktığı gibi bitirdi. Bugün liderliği almakta çok zorlanmayacağını düşünüyoruz. Yine çık bitir yarışı yapabilir. Bizce tek rakibi yedi numaralı Kırsevil olabilir. Bu kısrağın potansiyeli çok yüksek. Çim pistte çok farklı yerlere gelebilir. Düzlükte Benim Sultanımı yakalayıp geçebilecek tek isim olarak görüyoruz. Bu koşuyu dört ve yedi sıralaması ile geçeceğiz. dokuzuncu koşu. Son ayakta günün en zor koşusunu izleyeceğiz. Şartlı on dokuz mücadelede daha önce takip listemize girip çıkan birçok isim var. Bekleneni veremeyen atların yer aldığı bu koşuda dikkat çeken tek isim, sekiz numaralı Hadioğlu'dur. Hadioğlu için kazanması uzun sürmez deniliyordu. Çok iyi durumu var fakat şartlı on dokuz mücadelede tek yazılabilecek kadar güven vermiyor.
Biz bu koşuyu kapatacağız. Fakat azat yazacak olanlara önereceğimiz üç isim var. sekiz numaralı Hadioğlu, altı numaralı Canım Hediye, on iki numaralı Hürneva. Bu üç ismi mutlaka kuponlarınızda bulundurun. Sonrasında tuttuğunuz isimleri ekleyerek daha rahat bir yarış izleyin. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yarış günü pist durumuna göre ekleme çıkarma yapabiliriz. Son dakika duyumlarına göre değerlendirme yapacağız. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızdan bireysel olarak yazılı yorumlarımızı alabilirsiniz. Herkese bol şanslar.